Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala habibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Kellâ innel insâne leyedgâ en ra'âhu istaghnâ. İnne ilâ rabbiker ruc'a. Era'eytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Sadakallâhul azîm. <clears throat> Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri kendisine kul olma şerefini lütfeden Rabbimize hamdolsun. Alemlere rahmet, onun sevgili kulu Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Cenab-ı Hak bizleri Peygamberimizin şefaatine nail olanlardan eylesin. Allahu Teala cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i Kur'an'ın yol gösterdiği doğrultuda bir hayat yaşayanlardan eylesin. Allahu Teala cümlemize hüsnü hatimeler nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, geçen haftalarda Alak suresinin tefsirine başlamıştık. Bir giriş yapmıştık. İnşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir hatırlatma olması açısından Alak suresinin ilk 5 ayeti Miladi 610 yılında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilk nazil olan ayeti kerimeler. Ramazan ayında Kur'an nazil olmaya başlıyor. Kadir Gecesi'nde aynı zamanda Temmuz-Ağustos ayları gibi bir aylar, bu aylara denk gelen bir zamanda, aylardan da Temmuz ya da Ağustos ayı. Değerli kardeşlerim, İkra Bismi Rabbikellezî halak diye ayeti kerime başlıyor. Burada şunu ifade etmiştik. Burada İkra diye başlaması ilk ayeti kerimenin böyle oku, yaratan Rabbinin adıyla oku diye başlaması alimlerimiz tarafından aslında ortada hali hazırda mevcut olan okunması gereken bir şey de yoktur. Buradaki ikra emrinden maksat insanın yaratan Rabbinin adıyla, yaratandan hareketle yaratılanları düşün anlamı veriyor alimlerimiz. Yani insanın yaratandan hareketle kainatta yaratılmış olan varlıkları düşünerek Allah'ın birliğini, Allah'ın gücünü hatırlaması, düşünmesi isteniyor. İşte değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de okumak anlamına gelen bazı kelimeler var. Bunlardan biri ikra, birisi tilavet, birisi de tertil. Bunlar üçü de okumak anlamına geliyor. Alimlerimiz demişlerdir ki ikra emri, yani ikra kelimesi insanın düşünerek okuması, düşünerek okuması. Az sonra başka bir şeyle ilgili olarak da örnek vereceğim. İkra, insanın düşünerek okuması.
Tilavet insanın diliyle okuması. Tilavet dilin okuması, dilin söylemesi anlamına geliyor. Tertil de insanın gönlünün okuması, yani kalbinden geçerek kalbiyle okuması anlamına geliyor diyor alimlerimiz. Yani bu manaları veriyor. Burada ikra kelimesi, ikra fiili, yani insanın Allah'ın kitabını düşünerek, tefekkür ederek okuması gerektiğini ifade ediyorlar. Yani ikra burada dilin okuması, sadece tilavet değil değerli kardeşlerim. Şimdi namazın rükünleri var, şartları var. Değil mi namazın? Mesela namazın rükünlerinden birisi nedir? İftitah tekbiri. Allahu Ekber diyerek namaza başlıyoruz değil mi? Ondan sonra iftitah tekbiri, kıyam, kıraat diyoruz. Kıraat, okumak. Namazda bir şey okumak. Burada da aslında önemli bir husus var. Neden iftitah tekbiri, kıyam, kıraat denmiş? Neden tilavet denmemiş? Neden tilavet denmemiş? İşte insanın orada da kıraat denmiş. İftitah tekbiri, kıyam, kıraat, insanın okuduklarını, Allah'ın bize gönderdiği Kur'an'ı düşünerek okumayı kastedilmiş. Kıraat, okumak, düşünerek, düşünmek demek. Değerli kardeşlerim, neyi düşünecek insan? Allah'ın ayetlerini düşünecek. Eğer, bakın bizim toplum olarak, İslam dünyası olarak en büyük sıkıntımız, hepimizin sıkıntısı, okumayı sadece dilimiz ile tekrar etmek gibi anlamışız. Okumayı tilavete indirgediğimiz için anlamdan uzaklaşmışız. Sad suresinde Allahü Teala şöyle buyuruyor. Kitabun enzelnahu ileyke mübarekun liyeddebberu ayatihi ve liyetezekkera ulul elbab. Kitabun enzelnahu, bu sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Kitabun enzelnahu ileyke mübarekun, mübarek bir kitaptır bu. Liyeddebberu ayatihi, ayetlerini tedebbür etsinler diye.
Kur'an'ın ayetlerini tedebbür etsinler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye diyor bakın. Allahü Teala Kur'an'ın niçin indirdiğini bu ayeti kerimelerde bize apaçık bir şekilde beyan ediyor. Kur'an'ın ayetlerini tedebbür etsinler, düşünsünler ve akıl sahipleri bundan ibret alsınlar, öğüt alsınlar diye Kur'an'ı indirdik diyor. İşte değerli kardeşlerim, buradaki okumanın aslında düşünerek okumak olduğunu alimlerimiz bize haber veriyorlar. Tabi burada yaratan Rabbinin adıyla oku. Ellezî halaka, halaka fiilinin kullanılmış olması da manidardır. Yine Arapçada yaratma anlamına gelen fiiller de vardır. Başka fiiller de vardır. Ama burada halaka fiili kullanılmıştır. Burada Arapçada fiiller müteaddi ve lazım diye ikiye ayrılır. Müteaddi fiiller nesne alan fiillerdir. Burada nesne zikredilmemiş. Bu konuda da alimlerimiz şöyle diyor. Bir fiilin kendisi zikredilir de onun nesnesi zikredilmezse o ne demektir? Haliku külli şeyin. Her şeyi yaratan, her şeyi yaratan Rabbinin adıyla oku, her şeyi yaratan Rabbini düşün. Yaratandan hareketle Allah'ın bu kainatta yaratmış olduğu her şeyi düşün. Değerli kardeşlerim, düşünmek ibadettir. Boş boş gezmek, boş boş dolaşmak, Allah'ın ayetlerini Allahü Teala neden indirdiğini az önce okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak çok güzel ifade etmiş. Kitabun enzelnâhu ileyke mübârekun liyeddebberû âyâti. Bu sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Onun ayetlerini düşünsünler. Ve Allah'ın ayetlerini okurken, onun adıyla okurken onun yarattıklarını düşünsünler, tedebbür etsinler, öğüt alsınlar, öğüt alsınlar diye.
İşte değerli kardeşlerim, ilk ayet böyle. Geçen haftada, geçtiğimiz haftalarda da bunlara biraz değinmiştik. Devam edelim. Halakal insane min alak. Allah insanı alaktan yaratmıştır. Alaktan insanı yaratmış. Alak ne demek? Yapışkan bir varlık. Ona alaka yapışkan bir varlık deniyor. Yani bu ayetteki alak kelimesi, alaka kelimesinin çoğulu Elmalı rahmetullahi aleyh, Elmalı Muhammed Hamdi Yazır, onun belirttiği üzere bu kelime yapışıp ilişmek anlamına geliyor. Asılı şey, kan pıhtısı anlamına geliyor ve bunun bir kan pıhtısı, alakın kan pıhtısı olduğunu ifade ediyorlar. Kur'an'da değerli kardeşlerim, insanın yaratılışıyla ilgili aşamalardan bahseden ayeti kerimeler var. Belki daha öncelerde de ifade ettim değişik derslerimizde. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de iki türlü ayetler var. İki türlü. Birincisi bunlara tenzili ayetler deniyor. İkincisi de tekvini ayetler. Kur'an'ın tenzili ve tekvini ayetleri var. Tenzili ayetleri Kur'an'ın sadece Müslümanları ilgilendiriyor. Kur'an'ın tenzili ayetleri sadece Müslümanları ilgilendiriyor. Bu ayetler hangi ayetler? Bunlar ibadetlerle ilgili ayetler. Namaz kıl, oruç tut, zekat ver, hacca gitmek gibi. Bunlara tenzili ayetler deniyor. Yani Müslüman olmayan birisine namaz kıl denir mi? Denmez. Çünkü Müslümana hitap ediyor Kur'an'ın bu ayetleri. Bir de tekvini ayetler var. Onlar da bilimsel gelişmelere ışık tutan, kainatın yaratılışıyla ilgili olan ayeti kerimeler. İşte onlardan bir tanesi de insanın yaratılışıyla ilgili olan ayetler. Allah insanı alaktan yarattı. Bu ayetler bütün insanları ilgilendiriyor. Herkesi ilgilendiriyor. Onun için Kur'an-ı Kerim'in değişik ayeti kerimelerinde insanın yaratılışıyla ilgili bilgiler var. Mesela Tarık suresinde böyle ayet-i kerimeler var. Mü'minun suresinde ayet-i kerimeler var. فَلْيَنْظُرُ الْاِنْسَانُ مِمَّا خُلِقَ. İnsan neden yaratıldığına bir baksın diyor Allahü Teala. İnsan neden yaratılmıştır? İnsan buna bir baksın. Hulika min ma'in dafik. O böyle hareketli bir sudan yaratılmıştır. İnsanın yaratılışıyla ilgili ayet-i kerimeler. Başka yerlerde de buna benzer ayet-i kerimeler var. Sümme halaknan nutfete alagaten. Sonra diyor biz onu nutfeden sonra da alakadan diyor ayet-i kerime böyle devam ediyor. Sonra da diyor işte kemiklere et giydirdik. Kemiklere et giydirdik diyor. Fekesevnel izâme lahme. Ayet-i kerime de öyle diyor Cenab-ı Hak. Yine alak kelimesiyle ilgili değerli kardeşlerim, tıpkı bir sülük gibi yapışkan bir su, bir kan pıhtısı insanın ana rahmine yapışıp asıldığı için buna embriyo adı da veriliyor. Bakın bunlar insanın yaratılışıyla ilgili, insanın yani tıpla ilgili ayeti kerimeler, embriyo. Bunlar belki Kur'an-ı Kerim'in indiği 1443. Hicri yıldayız şimdi. Bundan belki 1413, 1433 yıl önce Kur'an ilk nazil olmaya başladığında belki bunlar o gün böyle anlaşılmıyor olabilirdi. Ama bugün Kur'an bizim hocalarımız, Allah dünyada olanlara sağlık, afiyet, hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin inşallah. Derdi ki hocalarımız, Kur'an'ın en iyi müfessiri zamandır. Zamanla Kur'an'ın bazı ayetleri ilimsel, bilimsel gelişmelerin etkisiyle daha iyi anlaşılır. Zaman daha böyle geçtikçe bazı ayetler daha iyi anlaşılır. Neden? Kur'an çağlara hitap eden bir kitap. Dünyanın sonuna kadar kainat durduğu sürece Allah'ın kitabı her zaman geçerli, her zaman insanlara hitap edecek Allah'ın kelamı. Zamanı, yani alak ne demek o günlerde bilinmiyor olabilir. Ama bugün bunun ne anlama geldiğini tıbbın gelişmesiyle bunlar daha iyi. İnsanın ana karnındaki yaratılış evreleri, yaratılış aşamaları daha güzel bir şekilde anlaşılıyor değerli kardeşlerim.
Yine alak kelimesinin bunların dışında başka anlamlarının olduğunu da tefsircilerimiz, alimlerimiz ifade ediyorlar. Bu anlamların yanında, az önce ifade ettiğimiz anlamların yanında alaka kelimesine şöyle anlam vermişlerdir. Mesela biz Türkçemizde de kullanırız, değil mi? Falanca kişi bana çok alaka gösterdi, ilgi gösterdi, alaka gösterdi. Hiç alaka göstermedi ya da, değil mi? Alaka göstermek. Ne anlıyorsunuz bundan? Falanca kişi bana alaka gösterdi deyince, yani benimle ilgilendi, beni sevdi ya da sevmedi, hiç ilgilenmedi. İşte bu alaka kelimesine ilgi anlamı vermişler. Sevgi anlamı, şefkat anlamını vermişler. Aşk gibi anlamlar vermişlerdir. Buna göre değerli kardeşlerim, buna göre de Yüce Allah'ın, bakın çok önemli, Yüce Allah'ın insanı sevgi ve şefkat hamuruyla yoğurup, sevgi ve şefkat hamuruyla yoğurup yaratmasından dolayı aynı zamanda bu yaratmanın o sevginin sonucu gerçekleşmesinden söz ediliyor. Yani Allah insanın hamuruna, insanın mayasına sevgiyi katmıştır. Aslında değerli kardeşlerim, her insanın hamurunda şey vardır, merhamet vardır, sevgi vardır, değil mi? İnsan eğitilmesi en zor varlıktır. Bir taraftan da eğitilmesi en kolay varlık insandır. Bir yandan çok zordur, bir yandan da çok kolaydır aslında. Mesela bir hayvan yavrusu çok kısa bir zamanda bazı işlerini kendisi görür, eğitebilirsiniz onu. Çabuk mesela şey yapabilir, kendi kendine yeter hale gelebilir. Ama insanınki öyle değil, uzun bir zaman alıyor. Aynı zamanda kolay da eğitilir insan. Bir zamanda bir taraftan da insan eğitilmesi çok zor olan varlıklardan biri. Eğer insan iyi eğitilirse onun hamurundaki o sevgiyi, o merhameti, o yönünü biz insanın geliştirirsek Bu insanlara faydalı olan, başkalarına, topluma, hatta dünyaya faydalı olan biri haline gelebilir. Eğer insanın hamurundaki o sevgiyi, şefkati biz geliştiremez isek, geliştiremezse o kişi, o zaman da ne oluyor? İnsandan zalimi olmuyor. Dünyanın en zalim varlığı, dünyanın en gaddar varlığı, dünyanın en zararlı varlığı haline gelebiliyor. O da insan, o da insan. Onun hamurunda da aslında sevgi var, şefkat var, merhamet var. Onun hamurunda da var aslında başlangıçta. Ama ne oluyor? İşte insan bu yönünü geliştirmediği zaman ya da geliştiremediğimiz zaman böyle bir varlık haline de gelebiliyor. İşte halakal insane min alak ayetini alimlerimiz Allah insanı şefkatten yarattı, sevgiden yarattı, merhametten yarattı anlamını da alimlerimiz vermişlerdir değerli kardeşlerim. İnsanın yaratılış gayelerinden bir tanesi de merhamettir. Diğeri ise Yüce Allah'ı bilmek, ona kulluk yapmaktır. Değerli kardeşlerim, yani bu dünyada insanın yaratılış gayesi nedir? Allah'a kulluk yapmak. Başka bir görev yok insanın. Ama bunu da şöyle anlamayalım. Hani yine zaman zaman ifade etmişizdir. Allah'a kulluk, yani ona abd deniyor, kul deniyor. Bunu Allah'a kulluğu belli şeylere indirgeyerek içini de boşaltmayalım. Allah'a kulluk demek insanın her şeyiyle Allah'ın çizdiği sınırlar içerisinde kalması, onun yap dediklerini yapması, yasakladığı şeylerden de insanın kaçınmasıdır. Onun kulluğu, ona kulluk yapmak demek, namaz orucu kılıp başka bir şey yapmamak demek değil. Her şey Allah'ın haram etmediği, yasak etmediği, yapın dediği her şey insanın kulluğunun içerisine giriyor. Bunu da böyle düşüneceğiz. Kulluk A'dan Z'ye kadar insanın yaptığı her hayırlı iş kulluğun içerisine giriyor değerli kardeşlerim.
Ayet-i kerime yine İkra ve Rabbukel Ekrem diye devam ediyor. Burada bakın nazil olan ilk 5 ayet var. Bu ayetlerin 3 tanesinin ilk 3 ayetinde Allahü Teala iki defa ikra diyor. İki defa ikra ve rabbukel ekrem diyor. Vahyin ilk cümleleri arasında ifade ettiğimiz gibi iki defa ikra emri, oku emrinin geçmesi çok önemli. Bu da bize şunu gösteriyor değerli kardeşlerim. Bir şey öğrenebilmenin şartı, tekrar etmekten geçiyor. Hani mesela çocuklara ya da büyüklere ya da yetişkinlere, herkese benim kafam almıyor. Hemen işin içinden çıkıyor. Kafam almıyor benim diyor. Kaç defa okudun? Bir defa. Bir defa okumayla herkesin kafası almayabilir. Benim kafam almıyor deyip işin içinden çıkmak bizi sorumluluktan kurtarmıyor. Kendini zorladın mı? Gayret gösterdin mi? Tekrar ettin mi? Yapmadın, hiçbirini yapmadın, hiçbirini yerine getirmedin. Benim kafam almıyor, öğrenemiyorum. Böyle işin içinden çıkmak, böyle kendini kurtarmak yok. Allahü Teala ilk 5 ayetin ikisinde iki defa ikra diyor. Değerli kardeşlerim, bir şey öğrenebilmenin şartı, öğrenebilmenin yollarından bir tanesi de bir şeyi sürekli tekrar etmekten geçiyor. Tekrar etmekten. İkra diyor Cenab-ı Hak. Tekrar oku. Tekrar düşün. Tekrar düşün. Daha önce de ifade etmiştik. Hafızlığa çalışan öğrenciler için yine söylenmiş güzel bir söz vardır. Et-tekraru hasen ya da et-tekraru ahsen velev kâne 180. Tekrar etmek güzeldir. İsterse 180 kere olsun. İsterse 180 kere tekrar et. Tekrar et. Öğrenmek murad ediyorsan, öğrenmeyi istiyorsan öğrenene kadar tekrar et. Kafan almaz diye bir şey yok. Her şeyi kafan alıyor da onu mu almıyor? Allah'ın ayetlerini öğrenmek mi kafamıza girmiyor? Değerli kardeşlerim, yani böyle kafam almıyor demek, öğrenemiyorum demek bizi kurtarmaz. Hiçbirimizi kurtarmaz. Öğreneceğiz. Gayret göstereceğiz, tekrar edeceğiz. İşte burada Cenab-ı Hakk'ın bize öğrettiği güzel bir yol bu. Yani insanlara tekrar tekrar Cenab-ı Hak Ayetlerini tebliğ ediyor. Tekrar tekrar bize bunu öğretiyor. Cenab-ı Hak bakın birçok surede bazı ayeti kerimeleri tekrar ediyor. Mesela Rahman suresinde tekrarlar vardır. Ondan sonra Murselat suresinde vardır. Birçok ayeti surelerde bu tekrarlar devam eder gider. Bunların da hikmetleri vardır. Bunda bir hikmet var ki Cenab-ı Hak bizden bunu istiyor. Cenab-ı Hak cümlemizi Allah'ın kitabını öğrenme konusunda gayretli olan kullarından eylesin. Cenab-ı Hak cümlemizi Kur'an'ın şefaatine nail olanlardan eylesin. Allahü Teala cümlemizin yardımcısı olsun. Gününüz hayırlı, bereketli, mübarek olsun. Allah rızası için El Fatiha.